Türk alfabesi A B C Ç D E F G Yumuşak K H I İ J K L M N O Ö P R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. A, araba, anahtar, ayakkabı, arı. B, bisiklet, bardak, bayrak, bilgisayar. C. Cami. Cetvel. Cüzdan. Civciv. Ç. Çorap. Çikolata. Çocuk. Çorba. D. Defter. Dolap. Doktor. Domates. E. Elma. Ev. Elbise eşek f fil fare fincan futbol g gazete gözlük gemi güneş yumuşak g ağaç dağ iğne öğretmen h havuç harita hastane hemşire ı ırmak ışık ıslık ıslak İ. inek inci insan ip j jet jandarma jeton jimnastik k kalem Kedi Kapı Kitap L Lamba Limonata Lokanta Limon M Makas Mantar Maymun Merdiven N Nane Nar Nehir Numara O okul orman otel otobüs ö ördek öğrenci ödev örümcek p pantolon para pencere peynir r radyo reçel raf resim s saat sınıf silgi su şe şeker şişe şoför şemsiye t tavşan televizyon terlik tuvalet u uçak uçurtma usta uyku ü üzüm, üniforma, üniversite, ütü, v, vida, vinç, valiz, vücut, y, yağmur, yastık, yatak, yumurta, z, zil, zarf, zürafa, zeytin, 아, 에, 으 이, 오, 어, 우, 으, 아, 에, 제 체, 게, 게, 으 이, 메, 네, 오, 어, 세. ş u ü j z a adana b bolu c ceyhan ç çanakkale d denizli e edirne f fatsa g giresun h hatay İ İzmir I Isparta J Jandarma K Kars L Lüleburgaz M Muş N Nide O Ordu Ö Ödemiş P Polatlı R Rize S Sinop Ş Şırnak T. Tokat. U. Uşak. Ü. Ünye. V. Van. Y. Yozgat. Z. Zonguldak.